Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven girdik. Evet, yeni güncelleme gelmiş benim duyduğuma göre. Hemen size göstereyim. Yeni gelen evler de varmış. Hemen gidelim şuraya. Hemen şuradan çıkmıyor. Aman çıktı. Arkadaşlar bunu açıyoruz. Wow. Yeni. Çok güzel. Ama ben evimi kilitlemeden duramam. Dur. Kaykayla eve gelinmez. Hemen bırakalım kaykayımızı. Gidelim. Şöyle kilitleyelim evimizi. Burada televizyon var. Wow, garaja bak. Büyük boya. Arkadaşlar isterseniz şöyle bebek eşyaları çıkarabilirsiniz. Sonra istiyorsanız da kapayabiliyorsunuz. Ben yani çok kullanmak istemiyorum. Neyse, burada böyle şey var. Burayı arkadaşlar burayı böyle açabiliyorsunuz. Tabi arkadaşlarınız falan izinsiz giriyor. Böyle yaparsanız. Yani şöyle yaparsanız olur. Oturursunuz böyle konuşursunuz. Sonra kapıları açarsınız. Sonra bunları kapar, kapıyı kaparsınız. İçeri kimse giremez. Bakın. İşte böyle kişiler çok çatıyor. Neyse, şimdi altta bunlar var. Üste bakalım.
Askerlere iyi bir şey gibi.
Hop.
Lan nereden yiyecekler kestane şekerini?
Anam ne güzelmiş. Oha.
Oğlum Çanakkale burası.
Oha arkadaşlar.
Nerede görecek?
Ben de ilk kez görüyorum sizinle. Sizinle görmek için açmadım ben bunu. Çok güzelmiş.
Sonra tabii ben Otobanı kullanma dedi.
Oy. Çocuk odası da varmış. Lan çok güzel.
Ondan sonra bu işte otobana girdim sonra.
Oha, bir tane daha banyosu var.
Burada Yunan bayrağı var.
Arkadaşlar ya çok güzel. Burada yemek masası var. Ay canım sıkıldı. Ben biraz televizyon izleyeyim.
Burası şey.
Şöyle açalım. Ay, ne güzel. Şöyle pandayı severim. Aa, diş hastalığı başlamış.
Dede Ağaç, evet Dede Ağaç.
Anam ya.
Arabanın yerini kaybetmeyin diyor. Buraya koymuş fotoğrafın
Anam ya.
İstanbul.
Ha, virüs mü kalkmış Deniz?
Tam burası. Ha, yerini görmek için. Böyle bir sahili var böyle.
Girmeyin diyor. Kazalar bir sürü oldu diyor.
Ha, sahili gördüm, deniz gördüm. Ulan dedim bakayım nasıl bir yer. Böyle bir sahili var işte.
Oha. Oha arkadaşlar bu ne böyle?
Burada da giderken bir tane köyde cami gördüm. Camiyi çektim.
Ya yuh. Ben daha fazla bakamayacağım.
Şeyle telle kapalıydı. Ya da bağlıydı galiba girişi.
Neyse.
Burada da şey otobanı
Şöyle.
böyle bak otoban.
Yunan diye yabancı şarkı müziği mi galiba?
Yunanistan müziği. Radyo açık onu da İngilizce.
O da Yunan mı çekiyor?
He.
Bu açılıyormuş.
Yunan tabii.
İşte diyorum ya, Yunan dedim diye Yunan mı?
Buzdolabı.
Bak şimdi Komotini tarafına gidiyorum galiba.
Neyse kapatalım.
Böyle camisi böyle. Komple sivrisinek.
Şöyle camlarımızı da kapatalım. Burası da kapanıyormuş.
Şöyle biraz çektim.
Neyse.
Bu da
Şimdi ben biraz hesabımla ilgileneyim.
göremedim gerçi.
Oturamadım.
Şeye gider Gümülcine yolu burası. Ha, burada da bak cami var bu köyde de.
O zaman çok Türk
Var var. Olmaz mı? Bak camiyi görüyor musun?
O zaman Yunanistan ona da kuduruyor.
Bilmiyorum.
O yüzden Türkleri hep eziyor. Çok Türk var demek ki.
İşte böyle.
Arkadaşlar şöyle
Ama o Türkler nasıl eziyorlar birbirlerini?
Roblox'a girelim.
Çok sıkıntı çekiyorlar.
Hop.
Ha, Komotini bak.
Şuradan YouTube'a.
Komotini şey Gümülcine demek.
Şuradan
Hı?
Hı?
şunlara, şu da tamamdır.
Yabancı
İşimiz bitti. Oh.
Ha bak cami. Görüyor musun? Bu Gümülcine'nin merkezinde.
Evet arkadaşlar.
Yetişemedim ben şeye. Camiye Cuma namazına yetişemedim.
Uyuyayım bari.
Böyle. Burada da bakayım. Ha, camiyi çekmişim burada. Bak.
Görüyor musun?
Ne bakayım?
Türkiye Market.
Oha, bütün de şey.
Evet.
Aa,
Burada komple Türkler buradan alışveriş yapıyor.
o zaman komple mi Türk?
Gümülcine'nin merkezinde.
Komple mi Türk?
Gümülcine çoğu Türk. Gümülcine'nin. Hatta plakaları Kop.com diye yazıyor. Komitin yani. Şeyde buradan aldım o Gümülcine kahvesini.
Oh.
Ha bu da bak şimdi buraya geldim ben.
Günaydın.
Bu markete yürümek için dedim park edeyim. Hani yer yok burada, bulamadım yer.
Arkadaşlar ben kapıyı kapatmayı seviyorum.
Bir ileride 200 metre ileride bir sokak arasına park ettim.
Oh, ana aşağı düştüm.
Tam ben gelirken bu adam da park etti buraya, tamam mı?
Hı.
Ondan sonra ben arada dar, tamam mı?
Neyse.
Bana diyor dur dur diyor, arabayı çekeyim.
Ben gidiyorum.
Dur gerek yok dedim. Soktum araya böyle.
Hı.
Şöyle.
Dar çok ya yer, benim araba giriyor ya.
Oh.
Girdi adam yapıyor üstüne böyle yabancı
Ne güzel.
Ben de şey diyecektim.
plaka görünce.
Oh be.
Hani olur da yanlış bir yere park edersen ceza yemeyesin sonra.
Yok yok, sokak arasına park ettim. Bak burada da Yunan bayrağı var. Böyle evlerde Yunan bayrağı var çoğu evde.
Şöyle makyajımızı
Yunan böyle
Herhalde herhalde.
yapalım.
Sana öyle yapan Yunan mı Türk mü?
İşte tamamdır.
Yunan'dı.
Biraz da banyoya girelim.
Ondan sonra bu da şey bak Bulgaristan yolu.
Oh.
Şeyden Gümülcine'den çıkıyoruz.
Oh be ya.
Tamam mı?
İyi geldi. Biraz da yüzlerimizi yıkayalım.
Gümülcine'den çıkıyoruz, sola dönüyorsun Lembolar'da. 20 kilometre sonra sınırdasın.
Hop. Biraz da duş alalım.
Bak böyle rampa çıkıyorum böyle.
Oh be.
Gene kendi kafanızdakini gösterme.
Arkadaşlar bakmazsanız çok sevinirim.
Bak
Kamera.
ama kestirme Nuray.
Bakmasan iyi böyle.
Bu da şey uçaklar
Tamamdır.
şey sınır.
Hop.
İçkilere
Evet. Yok be, ne tehlikeli sınıra. Bu da köyün şeyini çekiyor. Burada Nuri bakıver dedi diyor. Kulakları onların şeylerini çekti. Kırcaali'de.
İçkilere de mi bakıyorsun sen?
İçkiye baktım şu mastikaya.
Niye?
Nasıl niye?
Bayağı niye?
Baktım öylesine fiyatlarına.
Sebep içki mi içiyorsun sen?
Hayır canım.
Hala mı arkadaşına içki taşıyorum dediler?
Hayır getirmedim bir şey ya. Vallahi getirmedim ya.
Dişlerimizi de.
Göstermeye mi çekiyor?
Almadım Nuray. Çektim bir tane.
Tamam, göstermeye mi çekiyor?
Fiyat sordu mu ne bilmiyorum bak. Ne göstereceğim sana.
Hala alamam demiyor, fiyat çekiyor ha?
Bak almadım alamam dedim zaten. Şunun fiyatına bir bakar mısın dedi bu görürsen. Bak gördün mü?
Uy. <laughs>
Taşlar. Nuray Bu şeyde bu arada ha, bu Yunanistan'da bu.
Hadi. Şunu açıyorum ya.
Burası babamla gittiğimiz.
Açtım.
Bu zaten gösterdim bunu. Bak bu büyük olan. Bunlardan ufak ufak olanlar var.
Arkadaşlar ben
Hem de yol kenarlarında.
şöyle
Ha bak böyle masa var mesela yolda.
ilk burada, bir burada,
Bu da o yer. Yolun ortasında.
bir tane daha olmalı. Burada olmaz. Burada hiç olmaz. Arkadaşlar bir şey ama geldi de yokmuş. Ben çocuğum uzun istiyorum.
Babam yaptı. Kilisenin içine girmiş şey.
Ya beş.
Aha. Bakıyor
Yok ya da ya. Bir çocuğum. Arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Buraya taşımış gibi.
Ha Kavala.
<laughs> Nım nım nım.
Bayağı güzel.
Gel buraya. Anam düştüm.
Buranın karşısında Türk kahveleri var. Tamam mı? Selanik simitiyle Selanik çayı satıyorlar.
Şöyle altına falan değiştireyim.
Burası işte şimdi bu yol var, bu ne var böyle, tamam mı?
Evet.
Bu çıkış.
Hadi arabamızı
Bu da bilmiyorum nereye gidiyor. Buradan şuradan aşağı iniyor şey.
yansı.
Atatürk'ün evi. Şunu seyrettim zaten. Bu da normal bir yol bak. Görüyor musun yeşillik? Normal yol bu. Otoban falan değil.
Bebeğimi koydum.
Bana göre şey yapmamışlar. İşte bu böyle. Bu normal yol.
Beş.
Böyle çok sakin bir yol yani. Burası bizim şeye girdiğimiz yer.
Hadi gezelim.
Böyle.
Şöyle. Arkadaşlar böyle şeyler de var.
Şey. Baksana ne güzel değil mi? Süslü süslü.
Şöyle daha da kolay. Böyle bağlıyorsunuz.
Büyütmüşler.
Ama bu çok garip görünüyor.
Bu İskeçe.
Böyle bir sıkıntı var.
Burası ha, sigorta sigorta binalar satıyor.
Scooter tam çok iyi. Bunu buraya bağlamışsınız.
Burada dilekçe var. O ceza yemeyelim diye.
Gidiyorsunuz.
Dilekçe bunu doldurduk.
Anam ne olmuş?
Baştaki öyle olan şey.
Lan çocuğum hayırdır? Allah.
O zaman arkadan babana döneceksin.
Neyse polisler halleder. Hemen gidip polislere şikayet edeyim.
O kendi baktığı
O zaman sen biraz
Gidiyorum. Deret.
kaldırım falan.
Alo, kimse yok ki. Allah'ım ya Rabbi.
Bak burası bizim hiç ilgilenmediğimiz yer. Görüyor musun? Bak nasıl. Burası bizim ilgilendiğimiz yer. Bak şimdi.
Ama böyle o tepeli şeyli gibi olmuş. Niye öyle ilgilenmek değil?
Ya normal ki şey yapıyorlar şimdi.
Düz değil mi?
O kadar düz değil.
Böyleyseniz daha da kolay.
Bunlar burası düz yer. Bu ilerisine bir baksan böyle böyle yapmışlar, öyle bırakmışlar.
Ne saçma canım öyle. Niye?
Babam diyor bak şurası bilmiyorum.
İşten kaytarmaya mı? Döküp gidecek bir an önce.
Döküp gidecek herhalde. Şurası bizim bahçe bak. Burada da bahçe var.
Koydum şöyle.
Büyük bayağı. Şimdi babam buraya şey açacak.
Ne yapacak?
Yol açacak böyle. Buraya garaj yapacak.
Arkadaşlar ben bununla gezinmeye karar verdim.
Garaj başkasının garajında duruyor şimdi.
Bundan inmemiz gerekiyormuş.
Burası benim ben mesela arabayı o gece geleceğimiz gece buraya koydum.
İneriz. Okey.
Hani dedim ya sana şey gitmiyorum.
Şunu El Habibi'ye girelim.
Kalıyor mu araba?
Kalıyor kalıyor. Bir metre kadar kalıyor. Bir metre.
Ya nasıl?
Bir metre kalıyor. Araba geçmeye yer yok.
Yok. Mesela bak bunlar olmasa mikserci dedi şunlar olmasa dedi bir de şu olmasa dedi.
Ya ne güzel bulmuştum ama.
Tamam ben ta ileriye kadar girerdim dedi.
Ya arkadaşlar ne güzel bulmuştum ya.
Buraya şuraya 20 santim kaldıydı.
Kim bilir nereye kaçtı şimdi.
Hadi şey yapalım da içelim ya.
Ne yapalım?
Bulunmuyor ya.
Şekerlisini yapalım.
Aa, ben çayımı yapayım valla. Ben çay. Telefon mu elinde?
Hmm.
Çantada çıkarmadım ki.
Şöyle iniyoruz. Aa buldum. Hemen şuradan da.
Kiminle konuşuyorsun sen?
Tak.